Merhaba arkadaşlar, bugün
Sizlere Red Kit'le Dantonları tanıtacağız arkadaşlar.
Evet, bugün Masal Parkı'na geldik arkadaşlar. Aa, Nehirsu.
Dantonlar
Sen orada dur, bu benim boyum. Ben de burada durayım.
benim boyum, ben
Çok güzel. Nehirsu, ne yapıyorsun? Çok güzel değiller mi? Büyükten küçüğe sıralandı. Aa, kanguru arkamda Nehirsu. Kanguru arkamda. Hadi gel başka yere gidelim. Kanguru bizi peşimizi bıraksın. Aa, burada ne varmış? Kanguru.
Karagöz ve Hacivat.
Nehirsu.
Karagöz bu, Hacivat bu.
Karagöz'de Hacivat varmış burada arkadaşlar.
Orada seyir oyunu.
Aa, Nehirsu görüyor musun? Bence git kamera doğru söyle. Bunları çok sevdiğini söyle.
ben bir tek seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Nehirsu, böyle bir evimiz olsun mu bizim? Çok güzel değil mi? Kapısı var mı? Aa, buraya nehir yazmışlar. Evet arkadaşlar. Burada nehir yazıyor. Aa, kim yazdı acaba nehiri? Bu silinmez ki. Herhalde çok güzel bir kız yazmış bunu. Evet Nehirsu, hadi gel. Red Kit buradaymış. Aa, aa silah varmış.
Çabuk silah vermeli. Çabuk.
Tak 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 tak. Hemen bizi öldürecek.
Çabuk silah ver.
Hayır, o sana silahını vermez. Aa, Nehirsu atına bindi Red Kit'e. Ay çok güzelmiş değil mi Nehirsu? Hadi zıpla Nehirsu. Aa, gidiyor. İnanamıyorum. Görüyor musunuz? Çok güzel. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hadi kapatalım. Gidelim biz artık. Birilerine yardım etmemiz lazım arkadaşlar.